Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir telefon alım rehberiyle daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere 2500 ila 3500 TL arasında alabileceğiniz telefon önerilerinde bulunacağım. Hepinizin bildiği üzere ülkemizin alım şartlarını göz önünde bulundurduğumuz zaman en çok orta sınıf telefonlar ilgimizi çekiyor ve bu modellerdeki gelişmeleri merak ediyoruz. Ve netice itibariyle bir telefon alacak olursak ayırdığımız bütçe ile alabileceğimiz en iyi modeli almak istiyoruz. Ben de kanalımda aralıklarla güncellenen fiyatlar ve satışa çıkan yeni modelleri derleyerek sizlere alabileceğiniz en iyi modelleri aktarmaya çalışıyorum. Bu video kapsamında da belirttiğim fiyat bandında alabileceğiniz telefonları sizlere paylaşacağım. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Gelin şimdi en uygun fiyatlı modelden yukarı doğru devam eden listemize başlayalım. Bakalım modeller ne gibi donanım özelliklerine sahip ve ben listede hangi modellere yer vermişim. Herkese iyi seyirler. Listenin ilk modeli Redmi Note 8 Pro. Her ne kadar ülkemizde uzun süredir satışta olan bir model olsa da ve yüzü nispeten artık eskimeye başlasa da Note 8 Pro hala donanım özelliklerine baktığımız zaman alan kişiyi memnun edecek modellerden birisi. Bir dönem fiyatı ciddi anlamda yükselen model şimdi 2500 TL fiyat bandında bulunabiliyor ve bu fiyat bandına baktığımız zaman gerçekten de güzel özelliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Model gücünü MediaTek Helio G90T işlemcisinden alırken bu işlemcinin grafik birimi Mali G76 MC4. Telefonun isteğe bağlı 6 ve 8 GB RAM, 64, 128 ve 256 GB olmak üzere 3 farklı dahili depolama birimi bulunuyor. Note 8 Pro batarya kapasitesi noktasında 4500 mAh'lik bir batarya ile geliyor ve bu batarya 18 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Modelin ekran özelliklerine baktığımız zamansa 6.53 inç ekranı IPS LCD bir panel kullanıyor. Full HD Plus çözünürlük oranına sahip. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 395 ppi. Ekran koruma teknolojisi noktasında Gorilla Glass 5 sürümüyle koruma altına alınırken ekran gövde oranına baktığımız zaman modelde %84.1'lik ekran gövde oranının bulunduğunu görüyoruz. Modelin kamera altyapısına bakacak olursak da arkada 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 64 megapiksel çözünürlüğe sahip ve kullanılan sensör Samsung'un Bright GV1 sensörü. Yardımcı kameralara baktığımız zamansa 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörünü görüyoruz. Note 8 Pro'nun ön yüzüne baktığımız zamansa 20 megapiksel öz çekim kamerasını görmekteyiz. Model video kayıt çözünürlüğü noktasındaysa arkada 4K 30 FPS'e kadar video çekme olanağı sunarken ön kısımda Full HD'de 30 FPS videolar çekebiliyor.
Şimdiki model ise Redmi Note 9S. Modelin güncel fiyatı 2650 TL. Bu fiyat karşılığında telefonu 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızayla alabiliyorsunuz. Redmi Note 9S fiyatı noktasında vaat ettiği şeylerin tamamını oldukça iyi verebilen modellerden birisi. Telefonun donanım özelliklerine baktığımız zamansa model gücünü Snapdragon 720G işlemcisinden alıyor ve bu işlemci bu fiyat bandındaki bir telefondan oldukça performanslı işler sunmasını sağlıyor. Grafik birimi ise Adreno 618. Telefonun 4 ve 6 GB RAM, 64 ve 128 GB dahili depolama birimi bulunuyor. Modelin batarya kapasitesi 5020 mAh ve bu modelde bu batarya çok iyi optimize edilmiş ve oldukça uzun süreler şarja ihtiyaç duymadan Redmi Note 9S'i kullanabiliyorsunuz. Hızlı şarj desteği noktasındaysa model 18 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Ekran özelliklerine baktığımız zamansa modelde 6.67 inç boyuta sahip IPS LCD bir panel kullanılıyor. Full HD Plus çözünürlüğe sahip, inç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 395 ppi. Ekran koruma noktasında Gorilla Glass 5 sürümü cama emanet edilirken ekran gövde oranı %84.27 ve bu ekran panelinde Redmi Note 9S'te HDR10 desteği de bulunuyor. Modelin kamera paketine baktığımız zamansa arkada 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera Samsung'un Bright GM2 sensörünü kullanıyor ve 48 megapiksel çözünürlüğe sahip. Yardımcı kameralarsa 8 megapiksel geniş açı, 119 derecelik geniş açı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. 5 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön yüzüne geldiğimiz zamansa ortaya konumlandırılan nokta çentik içerisinde 16 megapiksel öz çekim kamerası bulunuyor Redmi Note 9S'in. Model video kayıt noktasındaysa arkada 4K 30 FPS, önde ise 1080p 30 FPS videolar çekebiliyor. Sırada sizlere önereceğim model Realme 7. Her ne kadar ülkemiz pazarında Realme 6'nın yaratmış olduğu etkiyi yaratamayan bir model olsa da Realme 7 gerek tasarım gerekse de fiyat noktasında verebildiği özellik noktasında oldukça iyi bir model diyebilirim sizlere ve bu noktada da sizlere önereceğim telefonlardan birisi konumunda. Modelin işlemcisi MediaTek Helio G95, grafik birimi ise Mali G76 MC4. Biz bu grafik birimini Redmi Note 8 Pro'da da görmüştük. Orta sınıfta oldukça iddialı bir grafik birimi diyebilirim. Güncel oyunların tamamını bu modelle oldukça akıcı şekilde oynayabilirsiniz. Telefonun batarya kapasitesi 5000 mAh ve bu batarya 30 Watt hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Kısa süre deneyimleme fırsatı bulduğum Realme 7'nin bataryası hakkında sizlere şunu söyleyebilirim. Bu modeli kullanıyorsanız oldukça uzun süreler şarja ihtiyaç duymadan modeli kullanabiliyorsunuz. İyi optimize edilmiş bir batarya olayı var diyebilirim bu telefonda. Telefonun ekran özelliklerine baktığımız zamansa 6.5 inç boyuta sahip ekranı IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlük oranını sunabiliyor. Ama ekranın en vurucu noktası 90 Hz gibi oldukça yüksek bir tazeleme oranı sunabilmesi. Bu modeli kullanırken oldukça akışkan bir deneyim elde ediyorsunuz menüler arasındaki geçişlerde ve genel kullanımda. Telefonun ekranı Gorilla Glass üst sürümü koruma camıyla koruma altına alınırken ekran gövde oranına baktığımız zaman %83.16'lık ekran gövde oranının bulunduğunu görüyoruz. Modelin kamera paketi ise şu şekilde: arkada sol üstte konumlandırılan dikey yerleşimli kameraları 4 adet ve bunlardan ana kamera 64 megapiksel çözünürlüğe sahip. Ve bu kamerada Sony'nin IMX682 sensörü kullanılmış. Yardımcı kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Modelin ön yüzünde ise 16 megapiksel öz çekim kamerası bulunuyor. Realme 7 video kayıt noktasındaysa ön yüzde Full HD 30 FPS, arka kısımdaysa 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyor. Huawei P40 Lite sırada sizlere önereceğim model. Modelin güncel fiyatı 2900 TL ve bu fiyat karşılığında P40 Lite'ı 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla satın alabiliyorsunuz. Modelde Huawei üretimi Kirin 810 işlemcisi kullanılıyor ve bu işlemci orta üst sınıf modellerde kullanılan işlemcilere baktığımız zaman oldukça performanslı diyebileceğim işlemcilerden birisi. Tepeye oynayan performansa sahip modellerden birisi P40 Lite. İşlemcinin grafik birimi ise Mali G52 MP6. Telefonun 4200 mAh'lik bir bataryası bulunuyor ve bu batarya 40 Watt hızlı şarj desteğine sahip. İyi optimize edilmiş bir bataryasının bulunduğunu söyleyebilirim P40 Lite özelinde ve hızlı şarj desteği noktasındaysa alacak kişilerin sonuna kadar memnun olacağı modellerden birisi. Telefonun ekran özelliğine baktığımız zaman ise 6.4 inç boyuta sahip ekranı IPS LCD bir panel kullanıyor. Lakin kullanılan panel oldukça kaliteli, yüksek parlaklık, yüksek kontrast oranına sahip ve bu modeli kullanırken neredeyse bir AMOLED ekran kullanıyormuşçasına ekrandan zevk alabiliyorsunuz. Telefonun ekranının çözünürlüğü Full HD Plus, inç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 398 ppi. Bana göre ekranın iki dezavantajı var. Birincisi tazeleme oranı, 60 Hz tazeleme oranı sunabiliyor. İkincisi ise modelde herhangi bir güvenlik sertifikası bulunmuyor. Yani firmanın açıkladığı herhangi bir güvenlik sertifikası yok P40 Lite'da. Telefonun kamera özelliklerine baktığımız zamansa arkada sol üstte konumlandırılan bir ada içerisinde 4 adet kamerası var ve bunların çözünürlükleri ise şu şekilde. Ana kamera 48 megapiksel çözünürlükle geliyor. Yardımcı kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro çekim kamerası ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön yüzde ise 16 megapiksel öz çekim kamerasını görüyoruz. P40 Lite'ın kamerasının genel başarımını ben oldukça beğendim. Gerek gündüz gerekse de gece çekimlerinde oldukça başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Bana göre kameranın tek eksi noktası video kayıt noktasında. Çünkü bu modelin video kayıt noktasındaki çözünürlük oranlarına baktığımız zaman arka kısımda da ön kısımda da Full HD'de 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz.
Şimdiki model Samsung Galaxy M31s. Bu modelin kanalımda detaylı incelemesi de var. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Telefonun güncel fiyatı 3050 TL. Bu modelde Samsung üretimi Exynos 9611 işlemcisi kullanılıyor. Bu işlemci 10 nanometre üretim mimarisine sahip ve telefona 2.3 GHz'inde güç sağlıyor. Zaten biz bu işlemciyi birçok Samsung modelinde de görüyoruz. İşlemcinin grafik birimi ise Mali G72 MP3. Telefonun 6 ve 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızası var. M31s'in işlemcisi artık biraz rakiplerine göre geride kalmaya başladı. Ama yine de performansını değerlendirecek olursam günlük hayatta ihtiyacınız olacak birçok şeyin rahatlıkla üstesinden gelebilecek bir performansa sahip M31s'in işlemcisi. Telefonun bataryasına baktığımız zamansa 6000 mAh'lik bir batarya ile geliyor. Bu batarya 25 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Lakin ülkemiz pazarında satılan M31s'lerin kutu içerisinden 15 Watt'lık adaptörler çıkıyor. Telefonun ekranına geldiğimiz zaman modelin ekran boyutu 6.5 inç, kullanılan panel ise Super AMOLED. Oldukça kaliteli bir ekranın olduğunu söyleyebilirim. Full HD Plus çözünürlüğe sahip, piksel yoğunluk oranı ise 405 ppi. Tazeleme noktasında ise 60 Hz'lik bir ekran bulunuyor M31s'te. Telefonun kamera paketine baktığımız zamansa arka sol üst kısımda bir ada içerisinde 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera Sony'nin IMX682 sensörünü kullanıyor ve 64 megapiksellik çözünürlüğe sahip. Yardımcı kameralarda ise 12 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel makro ve 5 megapiksel derinlik sensörü konumlandırılmış. Ön yüzüne geldiğimiz zamansa ortaya konumlandırılan nokta çentik içerisinde 32 megapiksel öz çekim kamerasını görüyoruz. M31s video kayıt çözünürlüğü noktasındaysa arka kısımda da ön kısımda da 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyor. Şu zamana kadar sizlere listelediğim modellerin hiçbirisinde ön kısımda 4K video çekme olanağını görmezken M31s'in ön kısmında 4K videolar çekebiliyorsunuz. 3000 TL fiyat barajını aştığımız şu noktalarda sizlere önereceğim sıradaki model Poco X3 NFC. Modelin güncel fiyatı 3100 TL. Bu fiyat karşılığında telefonu 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla satın alabiliyorsunuz. X3 NFC'de Snapdragon 732G işlemcisi kullanılıyor. Bu işlemcinin grafik entegresi ise Adreno 618. İşlemci oldukça performanslı, oldukça iyi diyebileceğim işlemcilerden birisi. Güç tasarrufu noktasındaysa 8 nanometre üretim mimarisine sahip olmasından dolayı oldukça az güç tüketen işlemcilerden birisi konumunda. Telefonun 6 GB RAM, 64 ve 128 GB olmak üzere iki farklı depolama birimi bulunuyor. Telefonun batarya kapasitesi 5160 mAh ve bu batarya 33 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Yani bu modeli alacak olursanız bataryanın gidiş süresinden de dolum noktasındaki vermiş olduğu sürelerden de memnun kalırsınız. Telefonun ekran özelliklerine baktığımız zamansa 6.67 inç boyuta sahip ekrana IPS LCD panel kullanımıyla birlikte geliyor ve panelin en vurucu noktası 120 Hz tazeleme oranı sunabiliyor olması. Bu ekranda Full HD Plus çözünürlük sunabiliyor X3 NFC. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 395 ppi. Koruma teknolojisi noktasında X3 NFC'nin ekranı Gorilla Glass 5 sürümüne emanet edilmiş. Telefonun kamera paketine baktığımız zamansa arka ana kamerası 64 megapiksellik çözünürlükle birlikte geliyor. Kullanılan sensör ise Sony IMX 682. Modelin yardımcı kameraları ise 13 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Ön yüzünde ise 20 megapiksel öz çekim kamerasını görüyoruz. X3 NFC video kayıt noktasındaysa arkada 4K 30 FPS, ön kısımdaysa 1080p 30 FPS video olanağı sunuyor. Sizlere önereceğim sondan bir önceki model Oppo cephesinden Reno 4 Lite. Modelin güncel fiyatı 3200 TL. Bu fiyatı ödediğiniz takdirde Reno 4 Lite'a 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla ulaşabiliyorsunuz. Telefonun donanım bileşenlerine bakacak olursak model gücünü MediaTek Helio P95 işlemcisinden alıyor. Bu işlemci telefonda 2.2 GHz hızında çalışıyor. Grafik birimi ise PowerVR GM9446. Grafik biriminin işlem frekans hızı ise 970 MHz. Telefonun 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızalı tek bir versiyonu bulunuyor. Reno 4 Lite'ın batarya kapasitesine baktığımız zamansa 4015 mAh'lik kapasiteye sahip olan bataryası 18 Watt hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Telefonun ekran özellikleri ise şu şekilde. 6.43 inç boyuta sahip ekranı Super AMOLED bir panel kullanımı ile birlikte geliyor. Full HD Plus çözünürlüğe sahip, piksel yoğunluk oranı ise 409 ppi. Ekran tazeleme noktasında ise Reno 4 Lite'da 60 Hz'lik bir ekran kullanılmış. Genel ekran başarımını oldukça beğendiğim telefonun ekran gövde oranı ise %83.99. Modelin kamera paketi ise şu şekilde. Arkada bir havuz içerisinde 4 adet kamerası var. Bunların çözünürlük değerleri ise ana kamera 48 megapiksel. Burada kullanılan sensör ise Samsung Bright GM2. Telefonun yardımcı kameraları ise 8 megapiksel geniş açı, 119 derecelik geniş açı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Modelin ön yüzüne baktığımız zaman burada da 2 adet kameranın bulunduğunu görüyoruz. Bunlardan ana kamera 16 megapiksel çözünürlük sunuyor. Yardımcı kamera ise 2 megapiksel ve derinlik sensörü olarak konumlandırılmış. Reno 4 Lite video kayıt noktasındaysa arkada 4K 30 FPS'e kadar video çekme olanağı sunabilirken ön yüzüne baktığımız zaman 1080p yani Full HD'de 30 FPS videolar çekebildiğini görüyoruz.
Ve bu fiyat aralığında sizlere önereceğim son model Realme 6 Pro. Telefonun güncel fiyatı 3500 TL. Bu fiyatı ödediğiniz takdirde telefonu 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla satın alabiliyorsunuz. Realme 6 Pro beğendiğim modellerden birisi. Birçok özelliği dolu dolu sunan telefonlardan, tasarım noktasında ayrıca beğendiğim modellerden, arka kapak tasarımını oldukça beğeniyorum ben bu modelin. Telefon gücünü Snapdragon 720G işlemcisinden alıyor. Bu işlemcinin grafik birimi ise Adreno 618. Zaten işlemci performans noktasında rüştünü kanıtlamış işlemcilerden, güç tasarrufu noktasında da oldukça iddialı olduğunu düşünüyorum. Telefonun 6 ve 8 GB RAM, 64 ve 128 GB dahili depolama seçeneği bulunuyor. Batarya kapasitesi ise 4300 mAh. Bu batarya 30 Watt hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Batarya optimizasyonu ise son derece iyi ayarlanmış. Kapasite gözünüze az gelecek olsa da bataryanın gidiş süresinden oldukça memnun kalırsınız. Telefonun ekran özelliğine baktığımız zaman 6.6 inç boyuta sahip IPS LCD bir ekran kullanımı ile birlikte geliyor. Full HD Plus çözünürlük sunuyor bu ekran ve 90 Hz tazeleme oranına sahip. Zaten akıcı bir deneyim sunan ekranı 90 Hz tazeleme oranında katkısıyla son derece akışkan, son derece performanslı bir deneyim vaat ediyor sizlere. Ekran koruma teknolojisi noktasında Gorilla Glass 5 sürümüne emanet edilmiş. Modelin kamera paketine baktığımız zamansa arkada 4, önde 2 adet kamerası bulunuyor. Arka ana kameranın çözünürlüğü 64 megapiksel, kullanılan sensör ise Samsung Bright GV1 sensörü. Yardımcı kameralara baktığımız zamansa 8 megapiksel geniş açı, 12 megapiksel telefoto ve 2 megapiksel makro çekim kamerasının kullanıldığını görüyoruz. Telefonun ön yüzüne baktığımız zamansa burada ana kamera 16 megapiksel, yardımcı kamera ise geniş açı kamerası olarak konumlandırılmış ve 8 megapiksel çözünürlüğe sahip. Realme 6 Pro video kayıt noktasında ise kullanıcısına arkada 4K 30 FPS'e kadar video çekme olanağı sunarken ön yüzüne geldiğimiz zamansa 1080p Full HD'de 30 FPS video çekme olanağı sunuyor. Ve bir videomun daha burada sonuna geldik. Bu videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, eğer imkanınız varsa bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.